Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. İsrail ordusu Lübnan'dan İsrail'e sızan gruplarla çatışıyor. Birazdan Lübnan sınırında duvarın patlatılması, daha sonrasında İsrail'e yapılan sızma ile ilgili yeni gelişmeleri de aktaracağız. Fakat öncelikle Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la ilgili attığı tweet'i saatler sonrasında siliyor. Bilindiği gibi geçen günlerde de ülkemizin SİHA'sı düşürüldükten sonra Amerika tarafından atılan tweet silinmişti. Bir kez daha Amerika'dan Türkiye ile ilgili bir tweet atıldıktan saatler sonrasında siliniyor. Sabah saatlerinde bu açıklamayı aktarmıştık. Tabii ki de hiçbir mühimmat sonsuz sayıda değil. Demir kubbe hava savunma sisteminin mühimmatının çok pahalı olduğu belirtiliyor. Yüzlerce, binlerce füze için ne kadar dayanabilir, bu da soru işareti. Dolayısıyla Filistin ordusunun daha fazla füze fırlatarak İsrail'i zorlaması beklenirken yeni gelişmeleri aktaralım. İsrail ordusu abluk altında Gazze şeridi sınırına yığınak yaparken bölgedeki tansiyon giderek yükseliyor. Filistinli grupların yedi Ekim'de başlattığı Aksa Fırtınası operasyonu sonrasında İsrail ordusunun Gazze şeridi sınırındaki hareketleri dikkat çekiyor. Zaten televizyonlarda görmüşsünüzdür. Bilindiği gibi İsrail katliam yapmış durumda. Çok sayıda yer vuruldu. Şu ana kadar iki yüz civarında bebeğin şehit olduğu da belirtiliyor. Filistinli silahlı grupların sızma operasyonları da devam ederken Sederot'ta hareketlilik yaşanıyor. Bölgede yoğun güvenlik önlemleri alan İsrail ordusu bir yandan tank ve zırhlı araçları Gazze sınırına yakın bölgelere sevk ederken bir yandan da Gazze'den ateşlenen füzelerin imha edilmesi için çalışmalarına devam ediyor. Yine yeni bir görüntü. Abluk altında Gazze şeridinden İsrail'e atılan roketler Ben Gurion Havalimanı'nı hedef aldı. Roketlerden birisinin Tel Aviv yakınlarına yer alan ülkenin en büyük uçuş noktası Ben Gurion Havalimanı'nda uluslararası uçuşlar için kullanılan üçüncü terminalin hemen yakınına düştüğü belirtiliyor. Yine İsrail ordusu Lübnan sınırından İsrail içerisine giren bir grup şüphelinin sızdığına dair ihbar aldıklarını duyurdu. Ordudan yapılan yazılı açıklamada bölgeye askerlerin sevk edildiği ve konuya ilişkin detayların daha sonrasında paylaşılacağı duyuruldu. Lübnan makamları ise konuya ilişkin herhangi bir açıklama yapmazken İsrail ordusu Lübnan'dan ülkeye sızma girişiminin ardından sınıra askeri sevkiyat yapıyor. İsrail ordusunun ülkenin özellikle Lübnan sınırı bölgesine yoğun sevkiyat yaptı ve daha sonrasında bazı silahlı şüphelilerin öldürüldüğü haberde İsrail medyasında servis edilmiş. İsrail-Lübnan sınırı İsrail ordusu Hizbullah'ı vurdu şeklinde haberler paylaşılırken Hizbullah ise sızan askerlerin kendilerine ait olmadığını iddia ediyor. İsrail-Lübnan sınırında yerleşim yerlerinde dumanlar yükselirken şu an itibariyle İsrail ordusu iki Lübnanlı silahlı saldırganın etkisiz hale getirildiğini doğrularken çatışmaların şiddeti artmaya başlıyor. İsrail'e karşı üçüncü bir cephenin açılması oldukça önemli. Her ne kadar terör örgütü Hizbullah'ın bizim için İsrail'den hiçbir farkı olmasa da İsrail kuklası İran'la beraber işbirliği yapsa da bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk.
Yine I D F, İsrail, maalesef dostlar İsrail ordusunun kısaltması I D F'ten bahsediyoruz. Gazze şeridinin kuzeyine çok net bir saldırı görüntüsü paylaşıyor. İnsanlık dramı yaşanıyor. Bebekler, çocuklar, kadınlar, gençler, her kim olursa olsun siviller vurulmuş durumda. Dolayısıyla korkunç görüntüler paylaşılmış. Yine Irak'a gidiyoruz. Irak'tan ilk açıklama geldi. Irak'ta Sadr Hareketi lideri Mukteda Es-Sadr, Filistin'e destek için milyonluk gösteri düzenlenmesini istiyor. Sadr on üç Ekim'de Cuma namazının ardından Sünnilerin ve Şiilerin Tahrir Meydanı'nda toplanması çağrısında bulundu. İlk defa kendisinden bu şekilde bir açıklama geliyor. Yine Türkiye'de ilgilendiren bir gelişme var. Suudi Arabistan İsrail'e normalleşme sürecini iptal ettiğini duyurdu. Bilindiği gibi Hindistan'daki G yirmi zirvesinde Türkiye'yi devre dışı bırakan yeni bir ulaşım koridoru için anlaşma sağlanmıştı. Suudi Arabistan'ın Hindistan'la yapılan anlaşmayı feshettiği duyuruldu. Hindistan'dan İsrail'e, İsrail üzerinden Avrupa'ya yeni yol planının artık geçersiz olduğu G yirmi ülkelerine bildirilmiş durumda. Dolayısıyla Türkiye bu bakımdan avantaj elde etse de tabii ki de o kadar çok masum insan şehit olmuş durumda ki biz buna sevinmiyoruz bile. Yine İsrail Başbakanı Netanyahu, Hamas'a vereceğimiz yanıt Orta Doğu'yu değiştirecek, Orta Doğu'da köklü değişiklikler olacak açıklamasını yapıyor. Yine Associated Press'e konuşan Mısırlı istihbarat yetkilisi alçak açıklamalarda bulundu. İsrail'i uyardık, bizi dikkate almadılar. İsrailler Batı Şeria'ya odaklandı. Gazze'den gelen tehdidi hafife aldılar. Filistin konusunda onları uyardık açıklamasını yapıyor. Yani Mısır istihbaratı İsrail'e karşı Filistin'in saldıracağını önceden İsrail'e söylemiş durumda. Büyük bir alçaklık yapmış durumdalar. Darbeci Sisi yönetimindeki Mısır dibi başındaki Filistin'e yardım etmezken zaten Filistin'in bugünlere gelmesinin en büyük sebebi de Mısır'ın alçaklığı. Yine Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın abluk altındaki Gazze şeridinden İsrail'e yedi Ekim'de başlattığı operasyon bağlamında çok sayıda yeni görüntü paylaşılıyor. Bu arada İsrail'in Hayfa limanına yanaşması gereken gemiler Antalya'ya yanaşıyor. Son olarak iki bin beş yüz kırk iki yolcusuyla Antalya'nın Alanya ilçesine yeni bir gemi yanaştı. Hollanda bandralı dev yolcu gemisinin sabah saatlerinde Alanya limanına yanaştı. Gemide çoğu Amerikalı, Kanadalı, Hollandalı ve Belçikalı iki bin beş yüz kırk iki yolcunun olduğunu da hatırlatalım. Bugün NATO'da toplanmış durumda. Kopenhag'da NATO Parlamenter Asamblesi toplantı gerçekleştiriyor. Danimarka'da toplantı yapıldı. Yine İsrail'i terk etmek isteyenlerle ilgili sabah saatlerinde yeni bir video paylaşmıştık. Akın akın Türkiye'ye geldiklerini söylemiştik. Yeni bir görüntüyü görmektesiniz. Bugün üçüncü günde öğle saatlerinde an itibariyle birçok farklı kişi ülkeden kaçmak için İsrail'in tek uluslararası havalimanı Ben Gurion Havalimanı'na akın ediyor. Bu arada yeni bir görüntüye ulaştık. İsrail ve Lübnan sınırı arasında İsrail ordusuyla Hizbullah arasındaki çatışmalardan görüntüleri görmektesiniz. İki terörist çatışıyor da diyebiliriz. Yine Güney Lübnan'da İsrail askerleriyle silahlı gruplar arasında çok sayıda çatışmaya dair haberler paylaşılıyor.
Yeni görüntüleri görmektesiniz. Hamas tarafından silahlı insansız hava araçları da dahil olmak üzere İsrail ordusuna ait Merkava tanklarına yapılan saldırıdan daha fazla görüntü paylaşılıyor. kırk beş dakikalık görüntü paylaşıldı. Bu arada Hamas dışında Kudüs'te bulunan Kudüs Tugaylarından da yeni açıklamalar geldi. Sivillere yönelik katliamlara tepki olarak Beerbaşa kentine füze saldırısı yapacağız açıklaması yapıldı ve ardından füze saldırısı gerçekleşmiş durumda. Bu arada Lübnan ordusundan açıklama geliyor. Lübnan ordusu tarafından yapılan resmi açıklamada Lübnan sınır kasabalarının çevresinin İsrail'in hava ve topçu bombardımanına maruz kaldığı duyurulurken vatandaşlarımızı dikkatli olmaya ve güvenlik güçleri için sınır bölgelerine gitmemeye çağırıyoruz açıklaması yapılıyor. Son haberleri görmektesiniz. Han Yunus bölgesinde bir apartman dairesinin uçak tarafından hedef alınması sonrasında dört kişinin şehit olduğu belirtiliyor. Savaş uçakları Gazze şehrinin merkezine bir dizi saldırıya devam ederken İslam Üniversitesi civarında da bir aileye ait ev bombalandı ve yerle bir edilmiş durumda. Görüldüğü gibi İsrail'de çeşitli yerlerde roketler için sirenler çalarken İsrail ordusunun iç cephe komutanlığı Lübnan sınırına yakın kasabalardaki İsrailli sivillere evlerinde kalma talimatını veriyor. Kudüs'ün hemen dışında da bir noktaya roket çarptığı haberi servis edilmiş. Daha çok Gazze'ye yapılan büyük hava saldırılarından bahsediliyor. Lübnan ordusu vatandaşlarımızı azami tedbir almaya, sınıra yakın bölgelere gitmemeye çağırmış durumda. Yani aslında bu çatışmaların Lübnan'la İsrail arasında genişleyeceğini de düşünüyoruz. İsrail ordusu Lübnan sınırından çok sayıda takviye güç gönderirken İsrail ordusu bu saatte çok sayıda Hizbullah hedefini vurmuş durumda. Evet değerli izleyiciler, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.